Çin'in Ankara Büyükelçisi Deng Li, A Haber muhabiri Elif Saatçıoğlu'na özel bir röportaj verdi efendim. Büyükelçiliği koronavirüs sonrası atılacak ekonomik adımları duyurdu. Swap para anlaşmasını önce A Haber anlattı. Gündeminde Türkiye'nin koronavirüsle başarılı mücadelesine değer verdi.
Sayın Büyükelçi, öncelikle çok teşekkür ederiz A Haber ekranlarında bizlere katıldığınız için. Hemen ilk sorumla başlamak istiyorum. Türkiye ve Çin arasındaki ekonomik gelişmeler. Malumunuz en çok konuşulan şeylerden bir tanesi ise swap para anlaşması ihtimali. Bu anlaşma yapıldı mı? Sizler bu konuda bize ne bilgi verebilirsiniz?
双方呢，这个也都同意，下一 步呢，我 们会鼓 励企业更多的 使用本币结算。
Şu anda hem Çin hem Türkiye bu konuda mutabık kaldık. Bunu söyleyebilirim.
而现在呢，据我所知，也有一些 中国企 业已经开始这个很 认真的思考，立刻会展 开这个对绿 色的合作，尽快的这个加以控制。
Önümüzdeki aşamalarda her iki tarafın şirketlerini daha fazla yerel paraları kullanmaları için teşvik edip gerekli adımı atacağız. Teşvik planlarımız var. Bazı Çinli şirketler önümüzdeki aşamalarda çalışmalara başladılar bile.
当然，这不仅 是中国的问题，也是全 世界各国的问题。
Yerel parayı kullanmayı alışkanlık haline getirebiliriz.
因为呢，很多个国 家都爆发过不 同的病例。
Yerel parayı kullanmamızı çok olgunlaşmış bir uygulama olacağını düşünüyoruz.
当 然，如果 现在的数额还 不大，当然如 果双方企业都能够 形成使用本币 结算的一套习惯 和一套做法，这种 如果需求吧，双方还可 以继 续扩大这个。
Rakamların dışında Çin ve Türkiye arasında çok büyük projeler var. Salgın iki ülke arasında gidiş gelişi durdurduğu için onlar da belli ölçüde olumsuz etkilendi ama önümüzdeki aşamalarda bunlar da devreye girecek.
Benim bildiğim kadarıyla pazarda da çok ciddi gelişmeler var. Sizin bize açıklayabileceğiniz yeni bir şey var mı?
前这一段呢，其实双 方在谈的一 些项目呢，还 都在继续，但是 由于疫情影响，双方这 个人员往 来中断之后啊，这个
Buradan şunun müjdesini vereyim o zaman. Geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin süt ürünleri bütün önlemler bittikten sonra resmen Çin pazarına girdi artık.
Çok güzel. Demek ki ticari gelişmelerde aslında salgın nedeniyle çok da büyük bir sıkıntıya uğramamış. Bu noktada şunu sormak isterim. Salgından bahsedelim biraz dilerseniz. Türkiye'nin salgın konusundaki duruşu hakkında ne düşünüyorsunuz? Özellikle de Çinli bir diplomat olarak Türkiye'de yaşıyorsunuz. Bu noktada Türkiye'nin çabası hakkında neler söylemek istersiniz?
看曲线，如果你 看土耳其每 日新 增病例的 那个变化曲线，你 可以看 出来这个 曲线越下降的越陡，就说 明你的 防控措施越好。
Her şeyden önce şunu bilmek lazım. Bir ülkenin salgınla mücadele konusundaki başarısı o ülkede her gün yeni vaka sayılarındaki grafiklere bakılmasını gerektirir. Dik bir şekilde aşağı gidilirse başarı olduğunu söyleyebiliriz.
如 果防控不 好的话，它 在4月 11号达到 顶端以后，它会有 一个这样 的变化，就是如果防控不好，它会是这 样的变化。
Bakın elimde bir grafik var. Şimdi elimdeki siyah kalemle bir çizgi çiziyorum. Bakın şunu söylemek istiyorum. Eğer 11 Nisan tarihinde Türkiye'de pik noktasından sonra Türkiye doğru önlemler almamış olsaydı çizdiğim grafik olurdu.
也就是说，这个 区域就是因为防控措施而产生的 避免了感染。
Türkiye'deki gerçek grafik ve benim çizgim arasındaki o aralık Türk halkının aldığı başarılı önlemlerle alakalıdır.
第三呢，你 肯定也注意到了，到达这个区 域以后呢，这个下降的速度开始变慢。
Bunlar kaçınılan vakalardır, başarıdır.
所以呢，我个人完全赞同土耳其 卫生部长说过的一句话，就是说我们现在还是不能放松警惕，我 们还要一定要严格 的做 好各种防控，特别是防控。
Virüsün Türkiye'deki öldürme oranı %2.76 seviyesinde. Dünyadaki ortalama rakamın çok altında demek bu. Neden Türkiye'de bu oran böyle düşük? Çünkü Türkiye'nin tedavi çalışmaları çok başarılı.
当然，这个现在防控 的这根弦 还是不能松，因为 从最 近这一 段看，本土 它这个本土产生 的这个确诊病例 基本上是零。
Bu vesileyle Türkiye'deki sağlıkçılara da tebrik ve teşekkürlerimizi sunmamız gerekiyor. Buradan hareketle ben Bakan Koca'nın sözünü çok hatırlıyorum. Azalma var ama gevşemeyeceğiz demişti. Hala da her zaman titiz ve uyanık kalmalıyız.
每天新增零星的那些呢，主要先介绍中国的 目前的情况，这 要看四个方面。
Özellikle de sosyal mesafede. Biz çok net görebiliyoruz, Türk hükümeti bu olayı çok iyi anlıyor ve çok güzel tedbirler alıyor.
第一个 方面 就是现在 的到昨天为 止，中国还在治疗的 确诊病例属于18例。
Devamını da yapacaktır, inanıyoruz.
Son olarak şunu da sormak isterim Sayın Büyükelçi. Bildiğiniz üzere aslında yeni normal kapsamında bütün dünya bir tarafa doğru evriliyor. Diplomasi, ikili ilişkiler de bir istisna değil, onlar da farklılaşmaya başlıyor. Siz yeni normalin içerisinde bütün bunlar bittikten sonra ibrenin ne tarafa kayacağını düşünürsünüz? Ne gibi değişiklikler olacak?
所以呢，这个为下一阶段双边 关系的发 展又提供了 一个很好的。
Öncelikle şunu söylemek lazım. Hep yeni normal diyoruz ama yeni normalin aslında ne olduğunu zamanla anlayacağız aslında.
当然，这个疫情也确实给 我们造成了一些干扰，主要来自于对人员往来 方面的一些。
Ama şunu kesinlikle söyleyebiliriz. Sadece kara günde ancak dostlar belli olur.
但是我 相 信呢，就是 随着这个疫情防控措施常态化，治疗的经 验日益丰富，以及 疫苗的开发，对这个人员往来的干 扰会逐步 减少。
Türkiye ve Çin arasındaki işbirliğini örnek almak istiyorum. Salgınla mücadelede birbirlerine kararlı bir şekilde destek vermiş iki devletiz. Malzeme tedarikinde birbirimizin arkasında durduk. İlk andan itibaren yardım ve tecrübe paylaşımı yaptık.
双方最新的 一次是去年5月 份签订
Bütün bu işbirlikleri aslında Türkiye ilişkilerinin önümüzdeki aşamalarda daha da ileriye gidebilmesi için çok güzel bir zemin oldu.
一项货币互换协议，大约是120亿人民币兑100。对，不光如此，大家还会留下一 些 非常好 的习惯，卫生习惯。